Evet, normalde plakalı eşanjörler bakın petek hattı buradan girer, buradan çıkar. Sıcak su hattı buradan girer, buradan çıkar. Yani soğuk suyumuz girer, bir taraftan da karşı tarafından da ısınarak çıkar. Bu plakalı eşanjörde farklı olarak çapraz bağlantı kullanılmış. Sıcak dönüş suyumuz buradan giriyor, peteklerden gelen soğuk su sonra da buradan çıkıyor. Şebeke suyu ise şu taraftan giriyor, buradan çıkıyor. Evet. Noviem marka plakalı eşanjör güzel düşünülmüş aslında. Çapraz bağlantı ısı iletimini arttırmak amaçlı çapraz yapılmış. Tabi bu plakalı eşanjörler her kombide kullanılmıyor. Bazı kombilerde özel olarak tasarlanmış blokların üzerine yerleştiriliyor.